Bugün Cumhuriyetimizin yüz birinci yılını kutluyoruz. Ee, tabii ki bu ülke çok bedel ödedi. Hatta binlerce yıldır da bedel ödemeye devam ediyor. Birçok şehitlerimiz, gazilerimiz oldu bu vatan topraklarını kazanmak amacıyla. Zorlu bir coğrafyada yaşıyoruz. Ee, geçen hafta da biliyorsunuz ki TUSAŞ'ta bir hain terör saldırısı olmuştu. Savunma sanayi sistemlerimize yönelik. TUSAŞ aynı zamanda Kahramanmaraş'ta bizim de çözüm ortağımız. Bu şunu gösteriyor. Gerçekten bu ülkenin her yönüyle, hem iktisadi yönüyle, hem askeri yönüyle, hem de milletimizin birlik ve beraberliği yönüyle çok güçlü olması gerekiyor. E, bizler de Ticaret ve Sanayi Odası olarak kendi üzerimize düşen görevleri de yerine getirmeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz ki Gazi Mustafa Atatürk Cumhuriyeti kurduktan sonra ilk yaptığı iş İktisat Kongresi'ni toplamak olmuştu. Yani tekrar Türkiye Cumhuriyeti'nin ekonomik anlamda ayağa kaldırılması için. Biz de özellikle depremden sonra Kahramanmaraş'ta ekonominin canlanması ve ticaretin canlanması ile alakalı ciddi bir mücadele veriyoruz. E, bugün de güzel bir gün. Cumhuriyetimizin akşamında resepsiyondayız. Ben Cumhuriyetimizin tüm herkese kutlu ve mutlu olmasını temenni ediyorum. Aynı zamanda da Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere tüm şehitlerimize de Allah'tan rahmetler diliyorum.